Biraz sola, biraz sola. Heh. Biraz aşağıya, biraz sağa, sağ, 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 sağ. Heh. Orada bak. Tamam. Ben zaten evet çok iyi. Sol el de aynı. Tamam, devam et. Şimdi sağ ayak. Biraz daha kaldırabilirsin. Evet, o da iyi. Sola hemen önünde, biraz aşağıda, biraz sağda, biraz sağda. Hayır, o çok yukarıda. Evet, iyi, tamam, güzel. Daha indirebilirsin de sağ elini indir aşağıya doğru, salla bakayım. Sağ elini. Salla, salla aşağıya doğru. Salla, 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 korkma.
Sağda bir şey yok.
Daha solu da
Biraz şey oldu.
çok mu yoruldun?
Benim dirsek bayağı bir.
Korkma. Aç kollarını, aç. Evet, çok iyi.
Tamam.
Devam eder misin, indireyim mi?
Valla benim ederdim de kolum çok kötü.
Yoruldun mu? Tamam, tamam.
Haniye bir alkış, haniye bir alkış.
Hafif kalk. Kalk şimdi. Kalk ayağa. Evet, üstüne koyalım. Çok iyi. Sağ el. Sol ayağını kaldır. Evet, evet, sol çapraz elini at. Evet, çok iyi. Şimdi kalk ayağa, sağ çapraz elini at. Ayağını basmana gerek yok. Sadece sağ çapraz elini at. İyi, güzel, güzel, o da iyi. Güzel. Tamam, bitti. Sol el çaprazı al. Çok iyi. Sağ el sağ tarafa doğru. Evet, çok iyi.
Üniversitemiz Beden Eğitimi Spor Yüksekokulumuz Öğretmenlik Bölümü 4. sınıf öğrencilerinin topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında tertiplemiş oldukları görme engelliler yapay duvar tırmanış çalışmalarına 3 engelli, görme engelli sporcumuz, öğrencimiz katılmıştır. Bunların da çalışmalarını gördüğünüz gibi başarıyla sonuçlandırdık. Son derece memnunlar. Gayet de güzel isteklerimize uyarak çalışmayı gerçekleştirdiler. Hedeflediğimiz yere kadar çıkma başarısını gösterdiler. Duvarımızın yüksekliği 10,5 metreydi. İki arkadaşımız 10,5'a ulaştı. Bir tanesi 8 metrede inmek istedi, indi.
Görme engelli arkadaşlarımızın böyle bir şeyde hiç yer almadığını gördük. Hani görmeseler de işlerek bu işi aşağıdakilerin yardımıyla yapmalarını sağlamaya çalıştık bir şekilde. O şekilde bir adrenalin olsun istedik onlara. Bu şekilde bu şeyi yaptık.
Necip Hocam'ın dersi kapsamında biz de neler yapabiliriz diye düşündük. Birçok arkadaşımız gibi, sınıf arkadaşlarımız gibi düşündük. Kapsamlı bir şey olsun, farklı bir şey olsun diye düşündük. Aklımıza görme engelli arkadaşlarımız geldi. Farklı bir şey olması için biraz çabaladık. Bu anlamda Mahmut Karakullukçu hocamızın da desteği fazlasıyla bize oldu. Engelli arkadaşların buraya gelmesi konusunda bize yardımcı oldu. Böyle bir şey düzenledik. Onların da toplumdaki rolleri, sosyal hayatta katılımları konusunda bir şeyler yapabildiysek ne mutlu bize.
İlk defa denediğim bir tırmanıştı. Çok güzel bir duyguydu. Adrenalin, heyecan üst düzeydeydi. Görme engelli olup da yani azmedildiği zaman her iş yapılır. Tırmanmada dahil her iş yapılır. Yeter ki azmedilsin.
Bu özveriye olumlu cevap verdiğiniz için sizi kutluyorum ve başarınızın devamını diliyorum.
Necip Hocam, yanına durup bir poz verirsen.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam.